Oosterwolde. Ferdi. Edin Dzeko. Top dışarıda. Maçtaki ilk diyor. Fenerbahçe Szymański'nin ortası. Ceza sahası için devam ettirmek istiyor. Trabzon topu. İrfan Can. Şut. Top dışarıda. İşte İrfan Can. Ayak içiyle ile Mendy araya girdi. Miha Zajc. Berat'tan gelişi güzel. Abdülkadir tekrar. Ceza sahası Edin Visca. Sol ve Abdullah Hoca da geldi ekranlarınıza. altmış yaşındaki Abdülkadir'e bıraktı. Ondan da Szymański çalmaya çalıştı. Meyler. Ferdi. Şimdi Tadic. İşte topa yakın Onuachu arkasında. Samet yükseltti topu. Boş pozisyonda. Orta geldi, ceza sahası, kafa düş. Fenerbahçe tarafı karşısına sıyrıldı ondan Ferdi. Ortayı yaptı Uğurcan. İsmail'i serbest vuruş Fenerbahçe'nin. Hırvatistan'ın kalesinde Livakovic vardı. Aslında Edin Visca çevirdi ortaya doğru. Onuachu bu kafayı vurduruyor. Sektirerek yere. Öyle hızlandı Edin Visca. Ortası bomboş vuruyor kapı. Ligdeki dördüncü golünü atıyor. Onuachu'yla öne geçti Fenerbahçe Karku. Serdar Aziz gibi isimleri yok Fenerbahçe'nin. Gördüğü en erken golü yedi. Şimdi Ferdi ortaya çevirdi Edin Dzeko. Hızlı çıkma çabasında Trabzonspor. Pepe. Şimdi Tadic yükseltti. Dokunamadı yine. Edin. Şimdi Miha Zajc tekrar Ferdi. Onuachu, Oosterwolde mücadelesi. Oosterwolde. Ferdi. Döndü Livakovic. Golle Trabzonspor bir sıfır. Değişik açılardan ekranlarınıza geliyor. Elle Onuachu sektirerek Mehmet Can'a. O da döndü geri. Trabzonspor Eren'le yükleniyor sol kanattan. Top Uğurcan hiç bekletmedi, hemen yükseltti Fenerbahçe yarı sahasına doğru kullanacak. Miha Zajc. Ferdi. Samuel'e. Osayi Samuel'le geliyor Fenerbahçe. Müdahale Eren Visca'ya. Düdüğümü bekle dedi Zorbay Küçük. Fenerbahçe. Dan Ferdi'ye. Ferdi baktı içeriye. Orta geldi. Serbest vuruş kullanacak Trabzonspor. Kadir tekrar. Edin Visca ile oynamak istedi. İrfan Zorbay Küçük ekranlarınıza yansıdı. Verdi pası. Tekrar Tadic'ten Szymański'ye. Szymański şut pozisyonundan topu sakladı İsmail. Abdülkadir'le mücadelesi. Onuachu Samet ikilisi.
Oosterwolde. Tadic'e doğru Mehmet dokunamadı. Tadic yükseltti ceza sahası Eren. Edin Visca'nın ortası. Paul Onuachu'nun kafa güçlü fiziğiyle savunuyor onu. Edin Visca kale çizgisine indi. Derinlemesine Edin Dzeko hareketlendi. Baniya savunuyor onu. Baniya dokundu. Ferdi yükseltti topu savunma arkasına doğru. İrfan Can'ın uzağına. İrfan topu kaybetti. Onuachu'dan şık bir ilk dokunuş. Onuachu'ya. İsmail Kartal'ın uyarıları geliyor. Uğurcan yine ileri. Pepe'de kaldı Abdülkadir. Nikola Pepe yerde kaldı. Çaldı, hemen baktı ceza sahasına. Tadic'in ortası. Baktı içeriye. Osayi Samuel çekti topu. Çıkardı geriye. Dušan Tadic ceza sahası içinde. Kaleci Uğurcan da. Ve sonrasında da onu açılıyor şu anda. Var İrfan Can'ın. Can yükseltti. Abdülkadir hareketlendi. Oosterwolde savunuyor onu. Mehmetcan. Müdahale var. Savunmanın müdahalesi var. Berat şutunu attı ve top. Uzun süren sakatlığının ardından Oosterwolde'den sıyrılamadı. Şimdi Edin Visca. Edin Visca. Abdülkadir'in asisti. Geliş. Trabzonspor farkı üçe çıkart. İkinci yarının hemen başında. Tadic ceza sahası içinde. Mehmetcan'la mücadelesi. Tadic değişik açılardan ekranlarınıza geliyor. Faulü Tadic'e bu aldı. Trabzonspor ceza sahası içinde. Fenerbahçe dakika mücadelede. Tadic, Dušan Tadic ve top ağlarda gol. Penaltıda hata yapmıyor. Dušan Tadic. Szymański. Szymański yerde kaldı. Edisyon bu. Crespo ve Batshuayi geldi. Sporu bir sıfır öne geçirmişti. Yerini Enise kırmızı kartını gördü İsmail. Bu sezon ikinci kez İsmail'e kırmızı kart. İsmail. Tadic yine geldi. Heyecanlı bir an. Tadic vurdu ve topu ağlar. Skoru üç ikiye getirdi. Aşağıdan vurdu ve topu ağlarla buluşturdu. Dušan Tadic.
This is the full match Fenerbahçe against Trabzonspor maç özeti. Tadic two goal uh, for uh, Fenerbahçe and uh, three goal from uh, Trabzonspor. Today is very very good match. Don't forget to like this video and subscribe, and uh, enjoy this video for more highlights. Don't forget to subscribe to the channel for, for uh, Galatasaray and Beşiktaş uh, tomorrow in this channel. Thanks and enjoy.